Heh, şimdi oldu.
Merhabalar, merhabalar Deniz Hocam.
Merhaba. Merhabalar, iyi akşamlar.
<laughs> Ben, ben bağladım. Siz nasılsınız? İyi akşamlar.
Sağ ol, teşekkür ederim Mukaddes Hanım. Siz nasılsınız? Size de hayırlı.
Vallahi özledik, özledik. Geçen hafta yapamadık. Müthiş konular geldi yine sizden bana. Ben ilk önce hemen bunları seçtim ama hangi birini seçeceğimi bilmiyorum. Gelecek haftaki konularımız daha bir güzel. Telekinezi. Herkesin çok merak ettiği şey, o kaşığı şöyle bakıp kıvırıversem filan yiyen simya bir çeşit.
Evet.
Evet.
Evet. Ee, telekinezi <laughs> yani aslında bilimsel olarak sizin demin söylediğiniz gibi Doktor Quantum'daki o çizgi filmdeki veya gerçekte yapılan, yani aslında Doktor Quantum'un değil mi? E, gözlemci gözlenir. Yani çift yarık deneyi daha doğrusu fizikteki. O aslında buradaki telekinize. Yani e, parçacık dediğimiz partikülerler, yani dalga mı parça mı haline dönüşmesini gözlemcinin etkisiyle değişmesi. Yani bugün biz e, enerjinin dalga boyutuyla mı, parça boyutuyla mı, yoksa frekansının temel mantık olarak dalgacık parçacıklarına mı ya da gözlemlemediğimizde sadece dalga boyunda mı ya da parça boyunda mı olup olmadığını kanıtlarını arayan bir dünya, e, yüzyılda yaşıyoruz. Şunu kanıtlamışlar. Gözlemci gözlendiğinde partikül yapıları değişmiş. Enerjinin dalga boyutu parçalıya dönüşmüş diyebilirsiniz. Mantık olarak böyle bakabilirsiniz. Bu neyi ifade eder? Bu maddenin etkilenmesi anlamına gelir. Yani siz enerjiyi içeriğini gözlemlediğinizde enerjinin dalgalarını, yani bir tür frekansını etkileme gücüne sahipsiniz. Ama bu demek değildir ki siz kaşığı bükebilirsiniz. Siz nesneleri, cisimleri oynatabilirsiniz. Siz düşünce gücünüzle herhangi bir maddeyi, herhangi bir cismi, nesneyi madde bazındaki gücünü etkileyebilirsiniz anlamına gelmiyor. Yani telekinize, yani düşüncelerimizle bir maddeyi, nesneyi yerinden oynatma gücüne sahip değiliz. Çünkü maddenin e, yoğunluğu, ağırlığı, kitlesi bizim düşüncelerimizden çok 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 daha ağır, daha hacimsel büyük, daha kitlesi, ağırlığı yüksek. Bizim düşüncelerimiz plazma boyutunda. Yani şöyle anlayabilirsiniz, şu mantıkta da olaya bakabilirsiniz. Madde dediğiniz zaman karşınızda bir dev düşünebilirsiniz. Sihirli lambadan çıkan Ali Baba, Cin Ali Baba'nın devi gibi bir dev düşünebilirsiniz. Düşüncelerimiz de daha e, bir bebek düşünebilirsiniz. Yani şimdi bebek nasıl devi dövebilir gibi oluyor mantık olarak. Anlamanız için anlatıyorum. Yani düşüncemizin maddeden çok daha güçsüz, zayıf, şekil almamış, maddeye dönüşmemiş, henüz plazma halinde olan düşüncelerimiz dev bir maddeyi, yani kitle oluşmuş, ağırlığı olan, hacmi olan bir şeyi etki üretebilsin. Böyle bir şey yok. Yani bebek de, e, deveyi, e, devi dövemez. Dövebilir mi? Dövemez.
E peki böyle yapıyor, yapıyorlar birileri onlar.
O yüzden yaparlar, yaparlar. Dünyada her şeyi yapıyorlar. Türk her şeyi yapıyorlar dünyada. Yani <laughs> saymakla bitmeyecek. Sabaha kadar sayabiliriz yapılan işleri. İşte mesele zaten bunu ayrıştırmak. Yani bugün o kadar çok e, çöp bilgi e, beynimizde var ki. Bugün bir e, hoca dinliyorum. Yani anlatıyor işte. Aydınlanmaktan bahsediyor falan. Türkiye'de bir tane işte e, yani böyle güzel anlatıyor şey çapında. Öyle bir anlatıyor ki aydınlanmayı, şaşırdım kaldım. Yani öyle meditasyon yapacaksınız diyor. Saatlerce, günlerce, öyle bir kereden, iki kereden, üç kereden olmaz diyor. Yani hep yapacaksınız, yapacaksınız. İşte yıllarınızı alacak. Ben diyor yıllar yaptım öyle aydınlanıyor diyor falan. Aslında kendi tam uyuyor yani. Yani uyuyan biri uyuyanları aydınlatmayı anlatıyor mantık olarak baktığınızda. Ben bunu niye geleceğimi ben <laughs> unuttum şimdi. Kafam da takıldı kaldı. Bugün evet şimdi kirli bilgi çok piyasalarda.
Kinesiyoloji yapıyorlar mı demiştim. Hı hı.
O kadar çok ki bana göre aydınlanma kirli bir bilgiyi beyninde ayıklamak.
Evet.
Yani senin doğru olduğuna inandığın yanlış bilgileri fark etmek aydınlatma, aydınlanmaktır. Bakın tekrarlıyorum. Bizim beynimizde o kadar çok doğru olduğuna inandığımız ama yanlış, yanıltıcı bilgilere sahibiz ki bunu keşfettiğinde aydınlanma gerçekleşir. Hindistan'a gidip sağa sola para vermeyin. Herkesin lafının peşinde inanmayın. Aydınlanmak uzaklarda değil. Sorguladığınızda, size anlatılanları biraz araştırdığınızda, biraz karıştırdığınızda ve Allah'ın yarattığı matematik, fizik ve kimyayla eşleştirip sağlama yaptığınızda hemen aydınlanırsınız. Aydınlanma çok kolay. Çok zor değil. Ben yirmi seneden beri Türkiye'de ne meditasyon kurslarına katıldım, neler gördüm neler. Uçuranlar mı, anlatanlar mı? Herkes bir şey anlatıyor. Bu kaşık bükenler, bakın internete girin kaşık bükme numaraları diye yazın. elli çeşit kaşık bükme numarası var. Yani kaşık bükme olayı yalan dolan. Ben daha bugüne kadar realize, yani belki yirmiye yakın kaşık bükme canlı programlara katıldım. Hep yani kulis arkasında gülüştük mülüştük yani.
Hiçbir zaman realitesini yakalayamadım bugüne kadar. Öyle bir şey yok. Olmaz zaten yani. Ben bir bilim adamı olarak bir defa maddenin kitlesiyle düşüncenin kütlesinin ne olduğunu biliyorum yani. O aradaki fark imkansız bir şey, onu etkilemesi. Ha, maddeyi var eden enerjiyi etkiler. Neden? Çünkü bilgiyle enerji kitlesi plazmadır. Yani yapısı plazmadır. Kitlesi birbirine eş orantılıdır. Eş orantılı olmasından dolayı yani bebek bebeği cimciklediği zaman ağlatır. Sorun yok orada. Ama o bebek o devin içinde, devin kendisi değil, devin içindeki yapı. Yani deve can olan, canan olan yapı. Yani şöyle diyebiliriz. Biz telekineziyi şöyle anlayabilsek daha doğru olur. Yediklerimizin içindeki enerjisini gözlemleyerek etkileyebiliriz. Bak bunu yapabiliriz. Bakın buna inanın. Yani buna inanmıyorsunuz, kaşık bükmeye inanıyorsunuz. Bu olmaz, bu olur. Yani yediğin yemeği yağ yapar, şişmanlatır, hasta eder. Tamam mı? Bazı ablalar var. P önü P R F yazıyor. Canan, Sinan, Ahmet, Maranki, Arınki. Bunlar söylüyor işte o iyi, bu kötü. Bunlar ırkçı, gıda ırkçısı bunlar. Bunlar hep de söylüyorum, gıda ırkçısı. İnsanların beyinlerine gıdalar hakkında ırkçılık yapıyorlar. Irkçılık demek fanatizm yaratır, savaş yaratır, kafanda savaş yaratır. O yediğin gıdaların içindeki enerjiyi senin etkileme gücüne sahipsin. Bakın, kine, e, telekineziye inanıyorsun, nazara inanıyorsun, büyüye, sihire inanıyorsun. Yediğin yemeğin içindeki enerjiyi senin etkilediğine inanmıyorsun ya da tanımıyorsun. Buna inan. Çünkü niye? Çok basit. Enerji etkilenir. Örneğin çok basit. O yediğin e, gıda, yediğin gıda sonuçta bir hayvan. O hayvan canlıyken sen ona kuçu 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 dediğin zaman, gel gıdı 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 dediğin zaman o senin dilinden anlamadığı halde onun enerjisi etkileniyor. Doğru mu? Doğru.
Evet.
Sen ona hut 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 dediğin zaman yine etkileniyor hayvan. Böyle korkuyor. Demek ki onun sen bilgisini ve enerjisini telkinle etkiliyorsun. Canlıyken. E, ölüyor olunca da etkiliyorsun. Bu kadar basit. Bunu nasıl biliyoruz? Çok basit. Bitkiler, çiçekler birer canlı grubudur. Doğru ama hareket etmezler. İçindeki enerji, yani sen çiçeklere konuştuğun zaman çiçekler de etkilenir. İşte bu telekinezidir. Anlatabiliyor muyum? Yani e, siz canlı ve ölünün içindeki enerjiyi etkileme gücüne sahipsiniz ama nesnenin, cismin kitlesini hareket ettirme gücüne sahip değilsiniz düşünce gücünüzle. Düşüncenin plazma gücüyle. Ama başka türlü etkileme sahipsiniz. Mesela şu kalemi şunun üstüne koyabilirsiniz örneğin telekinize olarak. Yani düşünce gücüyle. Mesela ben bunu alırım, bunun üstüne koyduğum zaman üzerinde durur. Bak bu oldu işte. Düşünce gücüyle yaptım ben bunu. Ama bunun için organa ihtiyacınız var. Yani maddeyle eş değerde bir e, kitleyi hareket ettirebilecek yapıya ihtiyacınız var. Mesela kolum olmaz, kelep şey olur, pense olur. Pense olmaz, vinç olur. Vinç olmaz, işte atıyorum büyük bir kepçeyle kullanırım.
Evet.
Ee, e, ne derler hani e, şey e, bir araç kullanırım, bir şey kullanırım. Yani robot kullanırım benim haricimde ama elimle kullanırım ama düşüncem onu yönlendirir. Bu olur. Buna telekinize diyorsak evet bu telekinizedir. Yani düşünce gücü hayatımızın her alanında etkilidir. Her alanında, her. Yani sağlık alanında, zayıflama alanında, zengin olma alanında, ilişkilerimizde, işte iyi bir yetenek sahibi olma, iyi bir uzman olma, cumhurbaşkanı olabilme, her alanda ne olmak istiyorsanız, neyi yaşamak istiyorsanız bunu ancak düşüncelerle yaparsınız.
Evet. Evet.
Ama düşüncelerle kaşık bükemezsiniz arkadaşlar. Yani bu komik, olmayacak bir iş. Ya buna neden inanmaya çalışıyoruz? Veya bundan inansak ne kazanacağız? Buna inanılacak tarafı ne, nedir? Yani bana bir mantığını anlat. Ama hocam o adam yapıyor. Ya o adam seni kandırıp para almak için yapıyor. Bunu anlamamız gerekiyor. Bilimsel olarak bu mümkün değil.
Matrix'te, Matrix'te vardı ya, kahinin odasında küçük bir çocuk vardı, öyle kalemi büküp duruyordu hani. Neon'da onu seyrediyordu hani. Biz o yüzden çok seviyoruz ki.
Evet. Tabii her, her, Harry Potter gibi filmlerde olur. <laughs> O da olur yani. O tarz yerlerde olur.
<laughs> Peki telepati, telepati yok mu?
O yüzden yani
Yani bu var değil mi? Telepati var değil mi?
tabii onu, onu da konuş, konuşalım ama şu şöyle bir şey e, netleştirmeye çalışalım.
Orayı, evet.
Evet, düşüncemizin bir gücü var. Yani bunu tartışılacak bir durumu yok ama düşüncelerimizin ölü bir cisim, nesne gibi konuları yerinden oynatabilmek için bunun için bir uzuv veya bir makine kullanarak düşüncelerimizle istediğimiz nesneyi hareket ettirebiliriz. Kırabiliriz, parçalayabiliriz vesaire vesaire. Düşüncelerimizle bitkilerin içindeki enerjileri etkileyebiliriz. Düşüncelerimizle yanımızdaki hayvanları, enerjilerini ve onların e, sistemlerini etkileyebiliriz. Bilgi sistemlerini. Düşüncelerimizle karşı cinsleri etkileyebiliriz. Düşüncelerimizle insanları etkileyerek peşimizden taş, e, peşimizden koşturtturabilir. Ya da onları etkileyerek hasta edebilir. Ya da onları şifa verebiliriz. Bak bunlar olur. Bunları yapabilirsiniz düşüncelerle.
Hmm.
Eğer buysa telekinize, yani telekinizenin sınırlarına baktığınız zaman hani düşüncelerle nesneleri oynatmak. Ama bugüne kadar altını çizerek telepatiye geçeceğim. Bugüne kadar altını çizelim. Kanıtlanmış yine bilimsel olarak bir makale, bir belge söz konusu değil. Bunu söylerken
O zaman düşüncelerimizle başkasını hasta edebiliriz.
evet, evet.
Kendimizi de hasta edebiliriz.
Kendimizi hasta edebiliriz. Başkasını iyileştirebiliriz, kendimizi de iyileştirebiliriz.
Şifalandırabiliriz.
Evet, düşüncelerimizle bunu yapabiliriz.